Baka git. Eyvah, yandık. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox Granny oynuyoruz. Bu oyunu isteyen arkadaşım olmuş. Bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız o zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda başladık. Evet. Gördüğünüz gibi ama koşmak istiyorum ben. Neyse şöyle bakalım. Şu an ortalıkta Granny gözükmüyor. Zıplamıyordu. Aa, eyvah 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 arkadaşlar. İnanmıyorum, kapana yakalandık. Granny gelmez umarım. <laughs> Ha, böyle şey oluyor. Sanki böyle mi olacak? Ay çabuk. Arkadaşlar şu anda Granny gelebilir her an. Şunu bir atalım da. Ben bunu nasıl yapacağım? Remove trap'a mı basılı tutacağım? Ne yapacağım? Yakalanırım artık herhalde. 37 saniye falan var ya. Korkmaya başladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda <laughs> kapanda kaldım. Sanırım bir arkadaşımın yardım etmesi gerekiyor. Evet, yardım eder misin? Şşt. Nereye gidiyorsun be? Evet, gördüğünüz gibi burada kaldım şu anda. Evet, şu anda başladık. Bakalım nasıl olacak. Oo, daha hiçbirini açmamışlar kilitleri. Bu nasıl oyun oynamak canım? Granny nerede acaba? Şu an çok merak ettim gerçekten. Bunun içinde mi saklanıyor yoksa Granny? Yok. Aa, burada değil mi? Ay, kızı Granny zannetti. <laughs> Gerçekten kızı şu an Granny zannettim. Kapıyı niye kapatıyor ya? Ben çıkmak istiyorum. Aa, ne oldu? Evet, işte bu arkadaşlar, Granny şu an kaybetti. Biz kazandık. Çıkış kapısını açtılar herhalde. Evet, şu anda bir harita seçeceğiz sanırım. Granny seçiliyor. Granny mi? Kim seçilsin? Şu seçilsin, şu. Ya da bu seçilsin. Hiç yakalayamayacak gibi duruyor şu. German'la bir şey. Hadi ya. Besle mı Granny? Yapma. Evet, şu anda haritayı da seçeceğiz. Şimdi hadi. Şu anda loading object istiyor. Haritayı seçtiler, ben de.
Eşyalar da yükleniyor, tamam. Granny de iyi şu anda. Güzel. Evet arkadaşlar şu anda. Lunch'la <laughs> o dediğim şey. Çocuk Granny oldu. Bir ve başladı. Oyunumuz başladı şu anda, Granny hemen gelmesin ya. Oha Granny, ama bir şey söyleyeceğim. Yalnız bu haritayı benden iyi bilen yoktur, bir şey değil mi? Ama bunlar çok zor alınıyor. Yakalanacağız şimdi. Nerede? Orada. Neden alamıyorum? Yani neden? Sorabilir miyim acaba? Bir şey söyleyeceğim. Granny orada mıydı az önce? Yoksa bana mı öyle geldi? Şöyle ama alamıyorum. Neyse o zaman sonra. Aa, orada. Kaç. Niye kapıyı kapatıyorsunuz? Kapıyı kapatıp duruyorlar arkadaşlar. Açıl açıl. 15 para kazandım. Açıl. Tamam, şu an bunu alacağım. Yalnız bu oyunda bir şey söyleyeyim, çok zor alınıyor ya. Gerçekten ben bu kadar zor alınan bir şey görmedim. <laughs> Kaç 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 kaç. Ne oldu? Bug'a mı girdim? Niye gidiyor? Bir şey söyleyeyim mi? Gitmiyor orada. Kapan kurdu oraya. Ben nasıl geçeceğim? Eninde sonunda pes edip gidecek. Tamam arkadaşlar, şu anda hallettik. Şu köşeden geçsem herhalde yakalanmam kapana. Ha, şuna bir şey basılı bir şey gözüküyordu. Ha. Açıl! Yakalanıyordum. Yakalanıyordum şu anda. Şunu alacağım ben o zaman. Alabilirim ya. Başarabilirim bunu. Vallahi köşeden geçtim şu an. Ay çocuk baka gir. <laughs> Baka gir. Eyvah yandık. Yardım edin, yardım.
Yardım edebiliyor mu? Edemiyor sanırım. Ölüyorum. İmdat. Kaldım burada. Ya öf ama neden bunu bana yaptın? <laughs> Burada mağaza yok mu normal Granny'deki gibi? Ne yapıyorsun Granny ya? Öldürdün beni, yetmedi mi öldürdün? Game over diyor ya. Of. Ben şuradan bir gireyim. Ona bir Robux. Ciddi misin? Oha, 500 Robux, 1 Robux diye gözüküyor. Bizim kaç paramız var? Şu an 160 paramız var. Şimdi şöyle bir bakalım. Pembe olsun ama 1500 gerekiyor. Yuh, benim de yalnız bir şey söyleyeyim mi? 160 var. Join game diyorum şu an. Allah. Ne oldu? Ha. Evet, şu anda oynayanları izliyorum. Kaçamıyor. Evet, şu anda sanırım Granny herkesi öldürdü diye tahmin ediyorum. Bakalım şu anda kim Granny olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Evet, kim? Şu Cemile bir şey olsun. Allah, yine o çocuk oldu. Ve benim takipçim şu anda benden joinlendi. <laughs> Evet, şu anda bak ne? Granny oyundan çıktı. Granny oyundan çıktı, inanmıyorum. İnanmıyorum. Abla selam yazmış. Selam. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Harita seçiliyor da daha yalnız Granny seçilmedi. Granny olan çocuk oyundan çıktı. <laughs> Granny olduğu anda. Tamam. Evet artık. Oo, bayağı bir kişiyiz şu anda. 5 kişiyiz, tamam. Granny kim? Granny kim? Kim olsun? Nasılsın demiş. İyiyim. Teşekkürler. Sen yazdım. İyi, teşekkürler, sen yazdın. Arkadaşlar ben böyle arada bir Adopt Me'ye giriyorum. Bu da bana unicorn hediye eden takipçimdi. Videomu kızma merak ettim, bir şey diyeceğim de. Ben video olunca kızıyor muyum? <laughs> Evet, video.
Video. Arkadaşlar niye kızayım ki ben video deyince? Ben video deyince kızmam ki. Video mu deyince. Evet, şu anda bakıyorum. Hani o Y'yi silsene ya. Hatta bir şeyler yazmıştı, onları da sil ya. Evet, şu anda bakalım. Ay. Granny kim bu arada? <gasps> Öldüm öldüm. <laughs> Öldüm şu anda.